Buradan hep söylüyoruz, söylemeye de devam edeceğiz. EMADDER'in yaptığı çalışmalar, Emeklilikte Adalet Derneği'nin özellikle muhalefet yanında, iktidar tarafında, Cumhur İttifakı tarafında ziyaretleri, il ve ilçe başkanlıkları da olsa çok değerli, çok güzel. Mutlaka bunun karşılığında bir tepkisini alacağız arkadaşlar. Bakın bu sefer de M H P Manisa İl Başkanlığı ziyaret edilmiş. Şöyle bir fotoğraf var. Emeklilikte Adalet Derneği İzmir ve Manisa İl Temsilcilikleri M H P Manisa İl Başkanı Sayın Cüneyt Tosuner ile görüşmüşler arkadaşlar. Sayın Tosuner bizleri son derece samimi bir şekilde karşılamış. Mağduriyetimizi dikkatle dinlemiş. Dosyamızı alıp en kısa sürede Ankara'ya ulaştıracağını ifade etmiş. Alın size güzel haber. Ayrıca bu süreçte asla umutsuzluğa kapılmamamız gerektiğinin vurgulaması bizlere moral kaynağı olmuş. Bir tane daha fotoğraf var. Onu da paylaşmak istiyorum. Yani diyoruz ya, tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin, İyi Parti'nin, Saadet Partisi'nin, diğer muhalefet partilerinin desteği olacak. Tabii ki bu destekler mecliste, biliyorsunuz meclis, meclis açıldı. Mutlaka tepki olarak geri dönecek, konuşulacak. Ama iktidar partisinin, AK Parti'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Cumhur İttifakı'nın verdiği destek yadsınamaz. Bu destekle beraber yarın öbür gün bir yasa tasarısı oluşturulabilir. Mecliste görüşebilir. Sayın Tosuner'in de söylediği gibi bu konu Ankara'ya kadar gidecek. Belki de Sayın Devlet Bahçeli'nin önüne geçecek bu konu. Orada konuşulacak, biliyorsunuz Sayın Bahçeli'nin çıkışları, mecliste özellikle çıkışları hep karşılık buluyor. Kademeli emeklilik konusunda da bir açıklama yapar. Ya işte doksan dokuz sonrası iki bin sekize kadar olan dönemde bir günle, bir ayla, bir haftayla on yedi yıllık, yirmi yıllık süreç olur mu? Kardeşim der. Orada bir yasa tasarısı oluşturulabilir. İnşallah. Biz de onu bekleriz. Buradan da paylaşırız arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.